Bakan Yıldırım ödülünü Hilton Oteli'nde düzenlenen İzmir'e Katkı ve İzmir Ticaret Odası Meclis ve Personel Hizmet Ödülleri töreninde İzmir Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ekrem Demirtaş'tan aldı.
İzmir için bundan biz de büyük mutluluk duyuyoruz. Hakikaten İzmir'e hizmet için buradayız dedik. Hizmet yapmaya geldik dedik. O zaman bazıları bunu çok fazla önemsemedi veya algılamak istemedi. Ama biz amacımızın bu olduğunu seçim öncesi de seçim sonrası da bu yönde çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürdük.
Ödüllerin heyecan ve şevklerini artırdığını söyleyen Binali Yıldırım, konuyu Expo sürecine getirerek bu şehir sahipsiz değil dedi.
Expo İzmir için önemlidir. Ve Expo için İzmir'in iki bin on beş Expo'sunda canla başla çalıştığını biliyoruz. Ama her şey nasip olmadı. Şimdi iki bin Expo, iki bin yirmi Expo'su önümüzde bir hedeftir, bir fırsattır. Onun için daha çok çalışacağız, birlikte çalışacağız.
İzmir için öngördükleri projeleri adım adım hayata geçirdiklerini söyleyen Denizcilik, Ulaştırma ve Haberleşme Bakanı bazı uyarılarda da bulundu.
Gerginliğe ihtiyaç yok. İzmir'de siyaseti germenin kimseye bir faydası yok. İzmir bu ideolojik gergin siyasetten çok şey kaybetti. Bırakalım artık bunu. Bırakalım. Gün beraber olmak. İzmir için bugün ne yaptık? Yarın ne yapabiliriz? Önümüzdeki yıl ne yapabiliriz? Bunun için kafa yoralım.
Törende İzmir'e katkı ödülünün yanı sıra uzun yıllar İzmir Ticaret Odası'na hizmette bulunan üyelere de takdir plaketleri verildi.
Hüseyin Bilhan Balcı ile meclis üyeliğinde on altı yılını doldurarak altın plaket almaya hak kazanan Sayın